Arkadaşlar bir video daha çekelim. Şimdi cihazımızı açalım yine. İyonik'te açtık. Şöyle bir tarayalım. Elimizi buna tutuyoruz ki yanlış anlamayın, bu sabit dursun, rüzgar esiyor. Şu an tarama yaptığımız için. Şurada bir sinyal var. Çalılık içine girmeyelim. Yine şurada küçük bir sinyal var. Şurada da var. Biz yine düz yere gidelim. Çalılıkla uğraşmayalım. Burası yaşantı alanı arkadaşlar. Yaşantı alanı. Şöyle ilerleyelim mi? Zayıf bir sinyal de bir bakalım. Şu tam bu arada. Burada kapattı arkadaşlar. Şu başka yönden bakalım oraya bir. Aynı şekilde atıyor. Yine kapattı. Şimdi arkadaşlar bunu ışık sesli aramayabilirsiniz. Şöyle bunu portuna sonuna kadar kıstığınız zaman yani daha çok değerliye ve daha derine inecektir. Portu hassası çok kıstığınız zaman çünkü yüzeyden etkilenmeyecektir yani. Onunla öyle düşünün. Bir bakalım şu hatta öyle kıstığınız zaman da şöyle arama yapabilirsiniz. Işık ses değil ama şöyle çevirirsiniz elinizle. Elinizi sıkmadan. Metali gördüğü yerinde böyle kasılacaktır cihaz. Yani bırakmaz orayı. Hedef yakaladığı anda gördüğünüz gibi bırakmıyor. Ve zikzak çize çize alana götürecektir size. Burada kapatıyor aynı şekilde. Boşluk modunda bakalım. Teyit etme amaçlı dedektörümüzü vurmadan yine aynı şekilde. Boşluk modunda gidelim. Boşluk var mı burada? Yok. Boşluk modunu nereye götürüyor bizi? Bizi bu ağaçların içine götürüyor. Burada kapattı. Yine aynı şey, bak burada da boşluk modunda getirdiği şeyden görebilirsiniz. Taşın işaretleri. Kanal vermiş zaten buraya. Boşluk modunda direkt bizi buraya getirdi. Yani burada mezar var arkadaşlar bunun. Hatta bunu gelmişken bunun mezar şeyine de bakalım. Metal var mı içinde, portu kıstık.
Evet arkadaşlar, içinde metali var. Büyük ihtimalle soy metal, bakır, bronz, altın artık ne olursa şansınıza. Şimdi arkadaşlar şuna inanmayın. Yani ben de üretiyorum iyonik sistem. Yani %100 altın bulur olayı, mantığı yani tamamen yanlış. Yani satış amaçlı milletin yaptığı şey. Yani niye diyeceksiniz? Yani çünkü işin prensibini, mantığını biliyoruz. Yazık günah yani. Kimsenin cebinde kimsenin gözü olmasın, eli olmasın. Yani böyle bir herkes koyuyor işte şişelere, pet şişelere için kapatıyor üstünü, bantlıya falan filan. Ondan sonra altın yazıyor üstüne. Ben altın. Öyle bir şey yok yani. Şimdi buradan soy metal var içinde ama. Ama içinde bunun içinde artık bakır, bronz, altın, gümüş ne çıkarsa bahtınıza. Ben de bunun işi yapmak için manyetik sistem içinde, yani elektron sistem. Şuradan manyetik sistemi geliştirdim. Eğer 5 santim üzeri metal varsa içinde, küçüklere duyarsız çünkü. Bu da kapatacaktır. Evet, aynı şekilde kapattı. 5 santim, 5 santim, 3-5 santim arası bir metal var kesinlikle içinde. Bu manyetik sistem demire duyarsızdır zaten, çok demirle işi olmaz. Demir derken yani öyle paslı şey demirler anlamayın. Böyle kabara çivisi olur, nal olur. Çünkü bunlar dedektörler öyle değerli verir yani. O derece sakat çiviler, metaller çelikleşmiş yani ateşten dolayı, dövmeden dolayı onlara ister istemez yani en son sinyal verecektir. Onun haricinde şimdi burada ona baktık. Şurada mezarı var arkadaşlar. Gördüğünüz değil mi? Şurada kanal vermiş zaten aşağıya. Şimdi biz dönelim. Dedektörlerimize bakalım. Deminden baktım doktor şuydu herhalde. Yine tekrar bir bakalım. Yine karışıklık olmasın. Portu açalım kısmıştık. Evet, şu ara, şu bölgede yürüyelim. Kapattı arkadaşlar. Noktamız şu 1 metrekare içinde. Dedektörle bir bakalım. Velox 2 modunu alayım ben.
Şimdi noktamız burasıydı arkadaşlar. Umarım görülebiliyordur. İşte burayı bir açalım. Ne varmış burada biz de görelim. Kameramızı çekiyor mu bakalım. Devam ediyor. Deminden kapanıyor. Birkaç kez video çektim böyle. Metal ürünü çıkarttım. Video kapanmış. Onun için temkinli oluyorum. Orayı açalım. Ne varmış bir görelim. Gidelim. Büyük ihtimalle yani nal parçası veya da kabara çivisi olabilir. Kesiyor, kırık atıyor. Bilmiyorum, bu bölgeyi pek istemiyorum. Bu bölge genelde değersiz atıyor. Bölgemiz tam neresiydi? Şurada. Şurası arkadaşlar. Ama biraz yanlış yer kalmışız. Pinpoint yerlerde unuttuk. Böyle de zor oluyor. Şu bölgede tam. Yani diyorum işte pinpointer olmayınca böyle sağını kazarsınız, solunu kazarsınız. Öyle gider.
Gel bakalım. Tövbe tövbe. İşte arkadaşlar kesinme dedikleri bu. İşte pinpoint falan olmayınca işte çoğu arkadaş diyor ki ya işte geziniyor ama aslında gezinmiyor yani. Dedektörle noktaya kadar canınız çıkıyor. Olay bu yani aslında. İşte kazıyoruz sağ, kazıyoruz sol. Kesin kırgın tırkın metal de bizi uğraştırıyor. Onun için arkadaşlar yanınıza pinpoint sinir alın kesinlikle. Yoksa ben gibi böyle sağa sola gidersiniz böyle işte köstebek gibi.
Arkadaşlar toprak İnsanın doğası gereği herhalde çok güzel kokuyor. Yani insan sever toprak kokusunu ya. İşte. Evet yani. Yok artık ya. Acaba mı? Arkadaşlar biraz daha alacağız, anlaşıldı. Hala içeride arkadaşlar herhalde bu. Derinde herhalde bayağı anlaşıldı.
Yok arkadaşlar, herhalde bayağı bir derinde bu. Burada da yok. İçerisinde yok. Dikkat etseniz bak, toprağı kazınca derinlik azalınca bak dedektör sürekli değerli vurmaya başladı. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya gittiği yerde değersiz var. Arkadaşlar VLF sistemler belli bir derinlikten sonra metallerini de yani hepsini ayıramaz. Yani genelde kırar. Herhalde biraz da toprağınız mineralliyse. Ya bu önemli. Bak deminden ilk attığımızda ne yapıyordu? 93, 17, 40. Öyle vuruyordu. 15 vuruyordu. 5 vurduğu bile oluyordu. Ama şimdi görüyorsunuz değil mi şimdi? %100 değerli vuruyor. İşte bunu dikkat edelim. İşte bu ara bir de video bakalım. Devam ediyor mu? Devam ediyor halen. Şimdi bakalım bir şey bulduk. Boş kovan arkadaşlar. Yani bunun demir olduğuna aldanmayın. Bak ortasını gördüğünüz gibi bunun ortası paslanmıyor. Görmüşsünüzdür. Ortasındaki bakır Alüminyum. Onun şeyine o geliyor buraya cihaz. Sinyal gitti. Yani çıkan madde bu. Görünüyor mu bilmiyorum. Tam burası şurası. Kenarları paslı ama bak dikkat etseniz ortada küçük bir paslanmayan alan var. Bu da soy metal. Yani işte buna gelmesine doğal bir şey yok. Şimdi bazı arkadaşlar da diyor, <laughs> çıkanlar oluyor. Yani adam ibrik çıkartıyor, şey çıkartıyor. Adam kendisi bakır. Bakır adam sapı demirmiş de kendisi bakıra gitti de abi diye sapına gitse işte. Öyle değil. Arkadaşlar içindeki soy metal neyse önce bunu seçer. Şunu seçmiş. Gördüğünüz gibi. Şu orta var ya, ortadaki paslanmayan alana geliyor işte makinemiz. Bu videomuz o kadar arkadaşlar, biraz yordu ama derinliğini görüyorsunuz. Yani bu derinlikte nasıl girmiş ben anlamadım. Yani nereden baksanız yine 35 santim falan kazdık. Bir başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.